Madrid'de FEINDEF Fuarı'nda şu anda TUSAŞ standındayız ve yanımızda TUSAŞ Genel Müdürü Sayın Mehmet Demiroğlu var. Mehmet Bey merhaba.
Merhaba.
Bugün tabii Hürjet'in İspanya yolculuğu için tarihi bir gün. Önemli bir anlaşmaya imza attınız. Bu anlaşmayı ve Hürjet'in İspanya yolculuğundaki son durumu bize özetleyebilir misiniz?
Evet, bugün gerçekten çok mutluyuz. Çünkü Hürjet'imizin İspanya yolculuğunda bir merhaleyi daha bitirmiş olduk. Büyük bir adımı da atmış olduk. Bu Airbus'la ki kendileri ulusal koordinatör, National Coordinator seçildi. İspanya Hava Kuvvetleri ve Savunma Bakanlığı tarafından. Bu ne demek? Endüstrileşme kısmını Airbus'la beraber yapacağız demek. Bugün 15 tane firma artı Airbus artı bizim de katıldığımız bir imza, MOU imzası atıldı. Bunda artık bizim endüstrileşme ve Spanification dediğimiz İspanyol konfigürasyonunun İspanya'daki şirketlerin ürettiği ürünlerle daha çok lokal sistem ihtiva eden konfigürasyonunun yolculuğu başladı. İnşallah önümüzdeki birkaç ay içerisinde, 2 ay diye hesap ediyoruz biz. Bu plan, endüstrileşme planı hazırlanıp yetkili mercilere sunulacak. Onun kabulünden sonra da esas beklediğimiz aşamaya, sözleşme imzasına geçeceğiz. Bunu da bu senenin 3. çeyreğinde, en geç 4. çeyreğinde yapmayı planlıyoruz. Bu sene içerisinde Hürjet'imizin İspanya yolculuğunun resmi imzası da, sözleşme imzası da atılmış olacak diye, olsun diye çalışıyoruz.
Şimdi tabii Türk savunma sanayi her geçen gün farklı boyutlara geçiyor. Platform ihracatına da daha çok deniz platformlarında ve insansız platformlarda alışkınız ama insanlı hava platformu alanında da TUSAŞ'ın özellikle Hürkuş ve Atak ihracatlarından sonra ilk jet motorlu insanlı hava platformu ihracatının da Hürjet'le birlikte gelecek olması önemli bir bileşen. Böyle olunca biraz işte soru işaretleri de çok oluyor. HÜRJET İspanyol Hava Kuvvetleri için özetle TUSAŞ tesislerinde üretilecek. Doğrudur değil mi?
Şimdi bu iki safhalı bir proje olacak. Birinci safhasında evet, bütün her şey burada bizim TUSAŞ'ımızda üretilecek. İkinci safhada da bir kısmı TUSAŞ'ta, bir kısmı da burada üretilecek. Bunun detayları, neyin nerede olacağı kısmı esasında endüstrileşme planı dediğimiz kısımda belirlenecek. Ama biz HÜRJET bizim olacak her haliyle. Dolayısıyla kendi uçağımız olacak. Çoğunluğunu TUSAŞ'ta üretiyor olacağız. İspanyol otoritelerin, Savunma Bakanlığı'nın istediği miktarda da yerleştirmeyi yine İspanyol şirketleriyle beraber burada yapacağız. Bu anlamda çok büyük bir başarı. Dediğiniz gibi biz bugüne kadar ya deniz ya insansız veya işte kara araçlarında hep ihracatımız domine etti.
İlk defa bir eğitim uçağını, Hürjet'imizi Türk Hava Kuvvetleri'ne verdikten hemen sonra, daha vermeden bir başka NATO ülkesinin, bir Avrupa ülkesinin hava kuvvetleri ki Avrupa'nın da en büyüklerinden bir tanesi, onların eğitim uçağı olması ve onun için de Hürjet'in seçilmesi bizim için ayrı bir gurur kaynağı. Ülkemiz son 20 yıldır yola çıkmış olduğu bu şanlı yürüyüşüne bir madalya, bir yıldız daha eklemiş oldu. Bunu gerçekleştirmiş olan TUSAŞ ve emeği geçen herkesin başarısı bu. Hepsini huzurunuzda tebrik ediyorum.
Son olarak şunu demek istiyorum. Siz tabii şimdi TUSAŞ Genel Müdürü olmanın verdiği olgunluk ve kibarlıktan ötürü çok şu an söyleyeceğim detaya girmediniz. Ancak burada HÜRJET yarışarak aslında değil mi? Birinci oldu. İtalyan ve Güney Koreli şirketlerin özellikle platformlarıyla bir yarıştı. Ondan sonra öne çıktı ve her ikisi de aslında ihracat başarısı elde etmiş ürünler. Uzun yıllardır da sahada kullanılan ürünlerdi.
Şimdi doğru söylüyorsunuz. Bizim Hürjet'imiz esasında tasarımı itibariyle çok güzel bir yere konumlandı. Normal şartlar altında eğitim uçaklarında süpersonik uçuşları pek görmezsiniz ya da çok az görürsünüz. Ama Hürjet'imiz süpersonik uçuşa çıkacak şekilde tasarlandı. Bu tabii eğitim uçağında süpersonik eğitimleri yapabiliyor olmak, daha önce jet uçaklarında, savaş uçaklarında yapılan bu eğitimin daha ucuzlamasına, daha kolaylaşmasına sebep oldu. Bu çok ciddi bir artı puan oluşturdu. Rakiplerimiz işte Boeing vardı, işte Leonardo vardı, Kore vardı. Bunları bizim sahip olduğumuz, uçağımızın sahip olduğu özellikler daha çok tercih edilen özellikler olduğu için biz bu yarışı önde göğüslemiş olduk. Burada tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın çok ciddi emekleri ve etkisi var. Çok destekledi bizi sağ olsun. Desteklemeye devam ediyor. Biz de elimizden geleni yaparak bunu alnımızın akıyla söz verdiğimiz tarihten daha önce ki 2028 hedefliyoruz, teslim edip hem ülkemizin verdiğimiz sözleri ülkemize de tutmak hem de ihracat başarımızı hızlandırmak için elimizden geleni yapıyor olacağız.
O zaman HÜRJET 2028 yılına kadar inşallah en az iki ordunun envanterinde hem Türk Hava Kuvvetleri hem de İspanyol Hava Kuvvetleri'nin envanterinde olacak diyebiliriz herhalde.
İnşallah bizim bütün planımız ve hedefimiz bu.
Sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.